Herkese merhabalar, Türkiye geyming yeni bir Minecraft videosu hoş geldiniz. Ben Ekin.
Ben Donat.
Bugün yanımızda kardeş kanallardan Pukuaka Lukuaka'dan Emre Dönmez var.
Merhabalar.
Evet, kendisi çok yakın arkadaşım olur. 5. sınıftan beri arkadaşım. <laughs>
Hop şöyle.
<laughs>
Evet Emre, nasıl?
İyiyim, siz
Oo, full set. Dur, full set değil, full set değil, tamam.
Ben restorana yardırıyorum.
Heyecan yaptım biraz. Dur hemen arkandayım Emre.
Pek bir şey alamadım ya. Tamam, göreceğim seni.
En önde ben mi varım galiba?
Bu arada Emre ilerleyen zamanlarda kanalımızın bannerlarını falan yapacak. Profil resmini yapacak.
Banner bana
<laughs> Banner. <laughs> Ben
Kanalımızı banlayacak. Banlayacak arkadaşlar. Pukakarukaya dis.
<laughs> Hiç konuşamadım. Sen neredesin?
tamam, bir adamla kapışıyorum.
Abi arkanda adam var. Ölmeyeceksin değil mi?
Yardım et, yardım et, ölüyorum.
Geliyorum, biraz uzaktayım. Abi ben bunu nasıl öldüreyim? Bir şey yok.
Ha tamam o zaman, çekil çekil.
Oğlum gelin gelin, bende tahta kılıç var.
Hayır.
Kestim, tamam.
Abi o değil, canım yok, yemek ver.
<laughs> Sana patlattım iki tane.
<laughs>
Al Gapple istiyorsan. Dur. Al
Abi
Şey ver.
şunu.
Kılıç kılıç.
ben rotayı boşalttım.
Adamın kılıcı vardı. Ha, tamam eyvallah.
Abi ben rotayı boşalttım. Neredeyse full setim kask hariç.
Biz de geliyoruz şimdi.
Hadi yürüyün gidelim. Dur şuradaki şehir bana alayım.
Neredesin? La? Neredesin?
Gel Ekin, Ekin buraya. Arkadan.
Ha, tamam bekle bir dakika. Şu tier 10 alayım.
Ne oluyor? Oğlum rotadayımın neresini anlamadım.
O olta çıktı.
Bir dakika, Emre'ye bir şeyler verebilirim. Oha Emre, sana çok şey verebilirim. Al Emre. Al, artık sen bir full setsin.
O güzel oldu.
Abi ben mal gibi kaldım.
Sen neredesin Ekin?
Balta şey, taş baltalıyım. <laughs>
Gel gel. Bende de tahta kılıç var ama fark eder mi?
Bari bir kılıç var.
Al şu botu. Hadi yürüyün şeye, rotanın devamına.
Ya zaten çoktan almıştım onu.
Ne oldu lan?
Emre şey aldı, deri ceket aldı. Bana al.
Za.
<laughs>
Evet. <laughs> Şunu aldın mı? Abi bunu es geçtim, demir çıktı. Dur, aa pantolonum yok.
Bende var iki tane. Taş kılıç.
Bana tahtayı versin. Arkandayım.
Ah. Lan.
Dibime giriyorum.
Turtu power.
Gelen geçen
Of abi shit. Kaskı olan var mı lan? Kaskı olan.
Yok. Aa ekmek kaldı ya.
hangi? Kask arkada iki tane vardı ama deriydi.
He.
Aa taş kılıç.
Boş ver. Bir dakika birinize
Hop. O full set.
Ya abi ben mal gibi kaldım.
ya kask var mı bana Emre?
Yok yok.
Yok ama bunları alabilirsin istiyorsan.
Neredesiniz?
Devam ettik biz o yoldan gelirsin.
Dur.
Ha tamam gördüm.
Ekin gel. Ekin'in bu itemları alışını izlemek istiyorum.
İsminizi gördüm. Ya hayır ya.
<laughs>
Aa pantolon. Abi pantolon işime yaradı.
Ha lazımmış zaten, tamam.
<laughs>
<laughs>
Abi bende böyle kötü bir şey var can zannettim.
Ya bir şey diyeceğim.
Valla işime yaradı almam.
Ayakkabısı ve chestplate olmayan var mı?
Ya ben iyiyim yani.
Bende hepsi var. Full setim ben.
Aa şurada tier 2'lar vardı, çok güzel.
Kask varsa verir misin?
Bak oltalıyor bir de. Oltalama lan.
Kask var mı kask?
Yer tur. Aha gel gel.
Kask.
Yok kask yokmuş pardon.
O full set.
Oğlum leather kask var mı?
Chain set var al.
Kask aldım tamam. Güzel, ben full iron.
Burada o şey o olta isteyen var mı? Ok diyecektim.
Bende 2 tane var.
Tamam o zaman.
Yay var mı fazladan?
Yok ama 5 tane okum var.
La kim oltaladı lan bunu?
Ben.
Aa yay.
Yani. Taş kılıcı olmayan alsın oradan, ben kendime iron yapacağım. Gelin gelin.
<clears throat>
Abi yalnız ben hiç bilmediğim yerlere geliyorum. Taş kılıcı olmayan alsın oradan.
Ben de bilmiyorum.
Uuu fena attım ha. Tut fırlat.
Öldüm de ondan.
Öldün mü? Ama o sırada şimşek çaktı ya bir an korktum.
Evet. Öldüm çünkü. Tier 2'dan Tier 2'dan sadece şey abi yeter.
Evet, ruhum değil. <laughs>
Öldürecekler şimdi. Abi vurmayın lan.
Kılıçla vuruyor.
Pi pi pi.
Allah'ım ona söyle haberin olsun. Abi bak çaktırmadan böyle bir tane kılıçla geçirir.
<laughs>
Bak FRS'im var yalnız.
Chestplate'iniz de sizin. İyiymiş ya.
Benim böyle işte.
Bir dakika ben kendime bir tane FNS yapayım.
Hayır ya. Abi ne yaptın lan? <laughs>
Hiçbir fikrim yok.
Ya
Tuzağa mı düştün? <laughs>
Allah'ım ya. <laughs> Adamın asabını bozuyorsunuz.
Hadi abi ortaya gidelim.
Hadi gidelim. 10 kişi kalmış.
<laughs>
Şu ana kadar bir tane adam kestik.
9'un 3'ü biziz. Onda ben az da ölüyordum.
<laughs> Aa bir sürü ok. Bir de yay.
Bende 15 tane ok var.
Aa, o bir Ekin gel, Ekin coştum.
Oltanız ikincisinde var herhalde değil mi?
Ekin al şunu, Ekin şunu al. Ekin şu iron pantolonu al.
Yeah.
Abi bir chest'ten daha güzel bir şey çıkamazdı.
Bir kafalığım eksik.
Benim.
Oo, diyecektim de zaten var. Selam Emre. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
Hadi oğlum şeye gidelim, ortaya gidelim.
Oo yanmadım.
Ekin nereye lan?
Aldınız değil mi bunları?
Aldık aldık Ekin gel arkandaki yoldan. Kask var da işime yaramaz artık.
Burada crafting biliyorsunuz mu?
Abi o değil de mal gibi başka yoldan gitti.
Hayır. O yüzden ortaya.
Ve sanırım sizle karşılaştım. Aa sizle karşılaştım. <laughs> La bak kılıçla vuruyor bir de.
Tamam lan. O uçurdun yalnız.
Allah'ım ya. Abi her gördüğünde biri kılıçla geçiriyor bir tane. Ya kapışmayın lan şimdi.
Abi.
Abi öleceksiniz şimdi.
Emre. Oğlum. Şimdi adam gelecek var ya, kesecek bizi. 3 kalbim kaldı.
Oha abartma.
3 kalbim gitti.
Abi 3 kalbim kaldı. 5 kalbim vardı.
Benim FRS bonuslu o zaman.
Abi adam gelmiş bile. <laughs> <clears throat> Bir dakika hemen geliyorum. Koru beni.
Oğlum neredesiniz lan, ben sizi kaybettim.
Ya dümdüz ilerle bak, bir sera var orada. Ekini koruyorum ben.
Beraber.
Bak bak bak, dümdüz ilerle.
Tamam geldim. Ya abi yapmayın ya şunu.
Kılıçla vuruyor ya.
Bak Onat keseceğim şimdi seni.
Sen beni yaktın lan. Kes.
Abi ben ortaya gidiyorum, siz kapışın.
Aynen oğlum, ortaya gidelim. Ya.
Allah! Biraz daha yanıyordum. Biz buraya geldik mi?
Salak. Za yanmadım.
Attığım fake'i gördün mü? Fake attım.
Bana ne yandım.
Çak bak, vuruyorum şeye. Böyle yakmıyor.
Abi gelmişler buralara.
Ben aldım oğlum onu.
Hadi abi.
Yeter lan, balıkla vuruyor.
Oha! Abi bir şey olmuş da ben full set oldum.
Ne? Kask mı?
Ha.
Hoş geldin ya.
Hadi oğlum yürüyün ortaya, yürüyün ortaya.
Yüreğime. Neredesin ha şu an?
Hadi oğlum yürüyün ortaya ya.
Abi ben ortayı buldum.
Emre biz sol taraftaki yolda ilerliyoruz.
Arkandayım ben senin.
Evet. Aa direkt ortaya çıktık lan.
Çok fazla yemek var ya. Yemeğiniz var mı?
Bilmiyorum.
Var.
Al iki tane avuç attım.
Yemek vereceğim de.
İki tane avuç attım ve sol tarafta adam var.
Hayır yemek vereceğim de çok fazla yemeğim var.
Ha.
Ondan diyorum. Ben neredeyse envanterimin hepsi yemekle kaplı şu an.
Senin soruş amacına tüküreyim ben Ekin.
Şey. Bak.
Sol tarafta galiba full set adam vardı da.
Evet.
Ama sağ tarafta da var. Ben hemen bir iron kılıç yapıyorum.
Aynen ben de bir hemen yapayım.
Tamam. Adam geliyor yalnız. İlk onu keselim. Geldi adam.
Gördüm. Aa abi arkasında.
O üçlü team.
Oo evet arkadaşlar. Şimdi ağızlarına sıçmaya gidiyoruz onların. Umarım.
Üçlü team'se sıkıntı. Gerçi biz üçlü team'iz. Bir tanesine vuracak gibiydim. Olmadı.
Ben şu en arkadakini alayım. Diyecektim.
Oğlum.
Oo çok kötü makro.
Oo.
Abi çok feci makro.
Vurdum bayağı. Vurdum.
Bir tanesi çok feci makro.
Vurdum.
Oğlum çekil, öleceksin. Çekil lan çekil.
Aynen.
Mahmut.
Fark ettim öleceğimi.
Oo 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 oo.
Of. Of. Çok fena araya alındım. Oo bir kalp.
Kestim kestim.
Abi arkamda makro var.
Emre arkanda adam var. Ya
Abi benim
Görüyorum.
bir kalp.
canım yok.
Aa bir kalp.
Kaç. Onat kaç sen.
Hayır oğlum, adamı oklayacağım.
Tamam okla.
Adam da saklanıyor. Aa öldü.
<laughs> Pardon.
Emre.
Pardon.
<laughs> Abi ben şimdi
Emre. Ah Emre.
Oo bu çok kötü makro yalnız.
tek mi kaldım?
Bak bak, izletin izletin.
Gördüm. Abi böyle 3 kişi kaldım.
Ekin al da bari oyunu.
La.
Oyun şey video çıksın.
Dur dur.
Aynen abi. En azından
Kaç oğlum sen kaç. Pasif oyna.
video çıktı zaten oğlum.
Umarım.
Deathmatch'leri aldık.
Atacaksınız mı videoyu?
Abi adam diamond bot yapmış, farkına diyorum.
Aynen.
Bilmiyorum, atabilirim belki.
Tamam, Pukuaka Lukuaka'ya abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekeceğim yakında.
Daha yeni kurdu. Şöyle bir toparlayayım hepsini de. <laughs> 30 saniye. Hadi inşallah 1v1 kalır.
Adam tilki gibi ya. Tamam, adamlar dışarıda oklaşıyorlar. Biri ölecek herhalde.
Oğlum inşallah Diamond Pot'ta ölür lan. Diğeri de Diamond Pot'u almış.
Aa demir kılıç yapmış.
Aa doğru, ben de demir kılıç yapmadım.
Ben de yapmamıştım. <laughs> Ben zaten adamı keseyim derken ona Katniss attım.
Aynen, bana Katniss attı.
<laughs> O değil, ben sanırsam birine şey yaptım. Critical vurdum. Feci particle çıktı.
<laughs> Yalnız ben Ekin'i iyi kurtardım oradan.
Dur. Ders ki team please please please.
Oo, ben yine sizi göremiyorum.
Ekin'in yakarışları.
Ha, tamam.
Please.
Ekin önüne geçeceğim. Ok atamayacak.
Hayır ya.
Ekin onlar kapışsın abi, git. Oh.
Ben mal gidip alacağım o zaman.
Oğlum Ekin git ya. O Diamond Botlu'ya dal abi, arkacılık yap. Adam ok atarken. Aynen. İşte bu.
Abi ölürüm ya, ne olur ne olmaz.
Ben de hayır oğlum ölmezsin, ciddi diyorum. Oo, beni çok fena vurdu bir tanesi.
Dur şu adamın oklarını alayım.
Ya oğlum arkala diyorum ya. Adam Diamond kılıç yapıyor. Ekin adam Diamond kılıç yaptı. Ya da ok yaptı, bilmiyorum. Ekin arkala şu Diamond botluyor.
Dur abi arkalarsam çok feci öleceğim şimdi.
Yok abi ölmezsin. Oo çok güzel.
Hadi.
Çok sert.
Çok güzel.
Çok sert. Oo çok fena yanmadığında.
Yakamadı. Yalnız sektirdi.
Aynen. Ekin kaç.
Ekin kaç bence.
Ekin kaç, bence de kaç.
Kaçıp okla.
Adam çok delilendi çünkü bana.
Oğlum.
Bakayım kaç adam öldürmüşüm. 3 kişi öldürmüşüm.
Bak ama
Az.
3 kişi öldürmüşsün.
Bu değil, mal gibi oynuyor.
Sen mi?
Ha. Abi
<laughs>
Galiba
adamı yani arkaladım da böyle oldu işte mal gibi.
Ekin bak, yanan adam beni görüyor musun?
Ha.
Adamın önüne geçip oklamasını engelleyeceğim. I'm Zafiro.
diğeri de senin.
I'm Zafiro video izliyorsan makro musun? Onu söyle yorumlarda. Çünkü çok pis vuruyordun. Makro değilsen helal olsun.
<laughs>
Ben diğerinden...
Abi o değil, malız biz ya.
Aa!
Biz tam bir malız. Şu an herkes birbirine bakıyor malca. Aa birisi çarpıldı.
Evet.
Kim çarpıldı acaba? Ekin ortaya git, ortaya. Abi kapışacaklar artık.
Hadi kapışın bebeğim.
Oo.
Hadi lütfen bebeğim kapışın.
Abi yalnız adam FNS çok kötü kullanıyormuş.
Ekin saldır.
Of adam bana kınıyor kaçıyor.
Sıkıştırdılar arada seni. Ne kadar uzaklaşırsan o kadar çarpılma oranın artar.
Ekin kaç kalp? Kaç kalp Ekin?
9.5 şey 7.5. Adamlar team mi oldu?
Hayır. O Ekin rekt. Oo Ekin.
U u. U çarpılıyor Ekin. Dön kes. Kes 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 kes.
Hadi be.
Kesersin keser. Hadi be.
Ah be.
Ya.
Neyse bence video çıktı.
Bilemiyorum. Ay.
Güzel videoydu abi, zevkliydi.
Aynen bence çıktı.
Her neyse arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Emre de konuğumuz oldu.
Son kapışma. Son kapışma güzeldi.
<laughs> Ama
<laughs>
Emre bana Katniss attı.
herkes böyle mal mal baktı birbirine. Bizim devreye
Evet.
Abi Emre bana Katniss attı ya, ona üzüldüm.
<laughs>
Ben odama kesip kaçacaktım.
Nasıl?
Ekin veda duvarına gidiyorsunuz mu siz?
<laughs> Bilemiyorum, bazen yapıyorum.
Aa,
<laughs> Yapayım hadi.
Tamam. Lobi kaç?
Hadi 2791 gelin üçümüz veda edeceğim.
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaçtı 2700?
91. Ben lobinin alt kısmındayım.
Tamam Ekin yan yana. Tamam gördüm ben seni.
Oğlum 2791 yok lan.
1 2791. Abi hadi ya.
90, 98 var.
Var. 91 var.
Hah buldum. Geldim.
Ben, evet aşağıdayım ben.
Aşağı mı iniyoruz? Nerede?
Emre sen ya abi, ben bitireyim ya, video uzuyor.
Ay bekle bekle geliyorum.
Yeter ya.
Hop, geldim.
Neredesiniz?
Bebeğim. Ben aşağıdayım valla.
<laughs> Ekin dön aşağı.
Abi oynatıyorsunuz beni.
Yok valla ben 1791'in aşağısındayım.
2790.
Neyse her neyse 2791'in aşağı.
Ona şey Emre yalnız sen de yoksun. Ama video çok uzuyor.
Ekin ben senin arkandayım.
Ben seni göremiyorum. Abi
Oğlum aşağı inin lan aşağı.
Neyse videoyu bitir o zaman.
aynen.
Bence de.
Her neyse arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Emre de konuğumuz oldu. Emre tekrardan gelirsin artık videolara. <laughs> Umarım ki. Görüşmek üzere.
Gelirim.
Hoşça kalın. Emre bir şey diyeceğin var mı?
Kendinize iyi bakın.
Onat bir şey diyeceğin var mı?
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Fukaka Lukaka'ya Fukaka Lukaka'ya abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Çok güzel videolar gelecek.
Bu arada <laughs> Emre'nin kanalının linkini aşağıda paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.